Olmuş idi izni tamam Dönmesi gerekti hemen Sordu kimsin Ayşe anam Dedi ki Veysel Karani Dedi ki Veysel Karani Dedi ki Veysel Karani Annesinden bizi aldı, aylarca yollarda kaldı. Vardı evde bulamadı, dostunu beysen karani. Dostunu beysen karani, dostunu beysen karani. Muhammed'e ve gelince baktı nur kaplamış nice Sordu kimdi gelen yüce Dedi ki Veysel Karani Dedi ki Veysel Karani Dedi ki Veysel Karani Annesinde bizi aldı Aylarca yollarda kaldı Vardı evde bulamadı Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani Varın dostum Veysi buldun Verin kürküm halin sorun El bağlayıp selam durun Katında veysen Karani Katında veysen Karani Katında Veysel Karani Annesinden izin aldı Aylarca yollarda kaldı Vardı evde bulamadı Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani Veysel kaldırdı başını Gördü kul sultanlarını Sultanının dostlarını Kucaklar Veysel Karani Kucaklar Veysel Karani Kucaklar Veysel Karani Annesinden izin aldı Aylarca yollarda kaldı Vardı evde bulamadı Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani Annesinden izin aldı Aylarca yollarda kaldı Vardı evde bulamadı Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani Dostunu Veysel Karani